Arkadaşlar merhaba. Kayseri'den gelen bir Liberty'miz. Aracımızın EVAP sensörü çalışmıyordu. Gaz kelebeği kirliydi. Soket takımları kırıktı. Şu şekilde. Bunların hepsi makaronlu bir şekilde düzeltildi. Üzerlerine spiralleri sıfırdan takıldı. Gösterge saatinde bir hararet problemi vardı. Onu söktük şimdi. Motorun ısınmasını bekliyoruz. Ayarlarını yapacağız. Torpido kapağı kırıktı. Torpido kapağını taktık. Aracın bize geldiğinde benzin enjeksiyon süreleri 5 küsürlerdeydi. Ve buradaki arıza kayıtlarında EVAP valfi ile oksijen sensörlerinin tamamen çalışmadığını gördük. Bir kez daha söylüyorum. Şu oksijen sensörünü kesinlikle orijinal takın. Orijinal takmadığınız müddetçe motoru sıfır yaptırmış abimiz. Sıfır dahi olsa enjektör süreleri sürekli yukarıda seyreder. Bu da teklemeye sebebiyet verir. Bu araç Liberty. Liberty modellerde benim nezdimde buji takımının tek tırnak olması gerektiği için ben bujilerini tek tırnakla değiştirdim. Çift tırnak takılmış NGK. Durumu bu şekilde. Bir de araç sahibimizi dinleyelim.
Kayseri'den geldim. Ümit Ustam'ı zaten takip ediyordum. Allah razı olsun kendisinden. Şu an motorum saat gibi çalışıyor. Yakıtla da kesinlikle inanıyorum ki yakıtın düşeceğine de inanıyorum. Çünkü arızamın sebepleri belliydi. Eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Ve dışarıdan gelecek arkadaşlara da kesinlikle özellikle tavsiye ediyorum. Buyursun gelsinler. Ümit Ustam elinden geldiği her şeyi yapıyor. Allah razı olsun kendisinden.
Teşekkür ederim. Bu EVAP valfinin çalışmama sebebi parçanın bozuk olması değil. Liberty modellerde, Exclusive modellerinde bu kutunun içinde benzin pompa rolesi ve oksijen sensörünün sigortasıyla EVAP valfinin aynı sigortayı paylaşan bir sigortamız var. O sigorta patlamış. Sigortamız burada. Gördüğünüz gibi sigorta patlak. Ben bir tel sarıp bir denedim. Sigorta yerine geldiğinde düzeldiğini gördüm. Bu da benzin pompa rolesi. Bu da çok vasat durumdaydı. Bunun da yenisini taktık. Sıfırın orijinalini taktık. Şu anda aracın herhangi bir sarsıntısı kalmadı. Aşırı derecede bir sarsıntılı çalışma ve tekleme yapıyordu. Şu anda o arızaların hiçbirisinden eser kalmadı. Gösterge saatini de az önceki söylediğim gibi burada bilgisayarın vermiş olduğu birimlere bakarak devir saati Ve hararet saatinin bilgisayarda gördüğümüz ekranına göre ibrelerini kalibrasyon yapıp kapatacağız. Arızalarımız bu şekildeydi. Bilgilendirmek adına sizlerle paylaşmak istedik. Baktığımız zaman aracımızın tesisatı da çok yılgın ve bitkin değildi ama soket takımları aşırı derecede kurumuş ve birbirine yapışmış durumdaydı. Onları toparladık. Bir de aracımıza şase kablosu bağladık 35'lik hararet tetiklemesi yapmasın diye. Bununla kapatıyoruz aracımızı.